Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Yine Gökhan Metin olarak Metin Hocam'la da beraber size bu bölümde Factors of Production, aynı zamanda PPF yani Production Possibilities Frontier konularını ele alacağız. Bunlar iki farklı tabii ki kavram. Öncelikle arkadaşlar, Factors of Production'dan bahsedeceğim. Yani üretimin faktörleri demek Factors of Production. Üretimde kullanılan şeyler diğer bir ifadeyle. Şu sol bölümde arkadaşlar, üretimde kullanılan şeyler yani Factors of Production'ı anlattım. Şöyle ilk olarak üretim sürecini bir anlarsak Factors of Production kavramında daha iyi anlamış olacağız. Üretim süreci şöyle gerçekleşiyor arkadaşlar. Metin Hocam, bakın şurada input diye ifade ettiğim şeyleri üretimde kullanılan kaynaklar ya da üretimde kullanılan şeyler olarak ele alabiliriz. Input dediğimiz şey üretimde kullanılan şeylermiş.
Hı hı.
Bunlar belli bir teknolojiyle beraber üretim sürecine girip sonuçta da ürün olarak çıkıyorlarmış. Bu ürün dediğimiz şeyi de ekonomide output olarak ifade edeceğiz.
Hı hı.
Bakın tekrardan söylüyorum. Üretimde kullanılan şeylere yani inputları belli bir üretim sürecine teknolojiyle beraber dahil edeceğiz. Sonuçta da bir çıktı alacağız. Ona da ne diyecekmişiz Metin Hocam?
Output. Yani ürün.
Türkçesi de ürün. Bunu arkadaşlar bir fonksiyon olarak yazmak istersek genelde böyle karşımıza çıkabiliyor kitaplarda. Üretim miktarı ya da çıktı output olarak ifade ediliyor ve ekonomide genellikle output Y olarak ifade edilir. Output'u elde etmek için şurada A ile ifade ettiğim şeye teknoloji diyoruz.
Hı hı.
Belli bir teknolojide şu kaynakların kullanılması lazım. Bu kaynaklar neler olabilir? Şöyle dört tanesini size yazdım. Çoğaltılabilir bunlar ama en önemlilerini yazdım arkadaşlar.
Hı hı.
K diye ifade ettiğimiz şey capital olacak. Burada capital'dan kasıt Metin Hocam fiziksel sermayeden bahsediyoruz. Örneğin para sermaye olarak düşünülmeyecek. Yani burada capital olarak bahsedilen şey evet, fabrikanın fabrika sahası olabilir, makinalar olabilir, machinery diyelim.
Hı hı. Fabrika, makina gibi mi hocam?
Ve diğer üretimde kullanılan resource ya da input labor oluyor. Bu zaten kolay.
Hı hı.
İşçinin emeği arkadaşlar mutlaka üretim safhasında bulunmak zorunda. Yine aynı şekilde H diye ifade edilen human capital diye bir input var. Bu human capital ile labor birbirine karıştırılır. Aslında arasındaki fark şöyle. Şu labor doğrudan emek, yani arkadaşlar işçinin kullandığı kol gücü olarak ifade edebiliriz.
Hı hı.
Human capital ise işçinin sahip olduğu beceriler, skills ya da işçinin sahip olduğu eğitim durumu, education olarak ifade edilebilir.
Hı hı.
Ve doğal kaynaklar, işte doğal kaynaklar dediğimiz arkadaşlar tarım yapıyorsak land olabilir vesaire vesaire, işte petrol olabilir.
Hı hı.
Yani doğal kaynaklar, evet, neyse üretimde kullanılacak.
Su olabilir.
Bu böyle gider, bir sürü kaynak yazılabilirdi buraya. Ben size en temel kullanılabilecek inputları yazdım. Bu tekrardan ele alınacak olursa şu inputlar belli bir teknolojiyle şurada A diye yazdığım yerde üretim sürecine girecekler ve son tahlilde ürün olarak, output olarak çıkacaklar. Şu an artık input ve output kavramı neyi ifade ediyor ekonomide, bunu da öğrenmiş olduk arkadaşlar. Gelelim Production Possibilities Frontier ya da kısaca PPF olarak ifade ettiğimiz kavramı arkadaşlar. Bir kere bunun Türkçesi üretim imkanları eğrisi. Aslında üretim imkanları eğrisi diyerek tanımı da bir nevi yapmış oluyoruz. Çünkü yani imkanımız ne kadar, ne kadar üretebiliriz onu gösteren eğri. Buradaki anahtar kelimeler şunlar. Bakın şurada bir tanım yapmışım. PPF shows all combinations of goods and services that can be produced by using all resources. Yani şurada tüm kaynaklar kullanılarak üretilebilecek maksimum üretim miktarını ifade ediyor arkadaşlar PPF. Burada üretim miktarı derken üretimi tabii hem mal şeklinde olabilir, yani goods şeklinde olabilir, hem de hizmet şeklinde olabilir. Biraz daha detaylandıracak olursak şöyle düşünelim arkadaşlar. Ve bu eğri şu varsayımla çiziliyor. Ekonomide sadece iki ürün üretildiğini varsayalım. İlk ürünümüzü arkadaşlar şöyle good A diyelim. Diğer ürünümüze de good B diyelim. Sadece iki ürün var. A ürünü ve B ürünü. Şimdi ekonominin bir nevi üretim imkanını gösteren eğri, o ekonominin üretim sınırlarını gösteren eğridir. Zaten tanımda bakın frontier diye bir ifade var. O aslında sınır demek. Demek ki şöyle bir eğri çizdim. Bu eğriyi niye bu şekilde çizdiğimi, yani neden düz çizmedim de şöyle konkav bir şekilde çizdiğimi daha sonra anlatacağım ama ilk olarak şunu bir bilelim. Metin Hocam, üretim imkanları eğrisi bu ise örneğin bu ülke ya da bu firma, artık hangi taraftan bahsediyorsak maksimum üretebileceği noktalar şuralar. Bunun dışında bir üretim yapamıyor.
Evet.
Çünkü tüm kaynakları kullandığı zaman üretebileceği ürün miktarlarının kombinasyonları burada mevcut. Öyleyse şurada üretim yapabilir mi Metin Hocam?
Yapabilir hocam.
Peki şurada üretim yapabilir mi?
Orada da yapar hocam. Tam sınırda.
Hatta şuraya birinci nokta diyelim. Şuraya ikinci nokta diyelim. Şurada üretim yapabilir mi?
O da sınırda hocam. Orada da yapabilir.
Peki şurada üretim yapabilir mi Metin Hocam?
Orası aşıyor kapasitesini.
Çünkü tüm kaynaklar kullanılarak, bakın using all resources, tüm kaynaklar kullanılarak demekti. Üretim yapabileceği noktaları gösteren eğriydi.
Hı hı.
Buralarda üretim yapabiliyor. Sınırımız burası. Ama bunu aşan yerlerde, yani bu eğrinin dışında kalan yerlerde üretim yapması mümkün değil. İsterseniz bu noktaları şöyle değerlendirelim. 4 noktasına gelip üretim mümkün olmadığı için buraya not feasible denir arkadaşlar. Yani üretim mümkün değil. Not feasible olarak ifade edilir. Birinci nokta, ikinci nokta ve üçüncü nokta. Yani şu eğrinin üzerindeki noktalar. Tabi bu eğrinin üzerinde böyle binlerce nokta var Metin Hocam. Bir sürü kombinasyon var.
Evet.
Bu noktaların her birinde kaynaklar tamamen kullanıldığı için arkadaşlar bu noktalara efficient noktalar deniyor. Bu arada kaynakların tamamen kullanılması ekonomide efficient noktada olduğumuzu gösteriyor. Yani şu ifadeden aslında efficiency'yi anlayacağız. Demek ki PPF'in üzerindeki herhangi bir nokta burada olabilir, burada olabilir, burada olabilir. Her biri efficient'mış. Bir nokta daha belirleyelim bu düzlemde. Şöyle oraya da 5. nokta. Bakın eğrinin içinde gördüğümüz gibi burada üretim imkanlarının, yani tüm kaynaklar kullanılarak yapılabilecek üretim imkanının dışında değil, üretim yapabilir.
Evet.
Fakat efficient değil. Niye? Bu noktada demek ki tüm imkanlarını, tüm kaynaklarını kullanmıyor.
Evet.
Kullansa zaten bu eğrinin üzerinde olurdu.
Evet.
O zaman 5. noktayı da şöyle ifade edebiliriz arkadaşlar. Üretim mümkün, feasible, fakat not efficient. Efficiency yok. Çünkü tüm kaynaklar kullanılmıyor. Metin Hocam bu arada şu Production Possibilities Frontier'ı bazen sorularda Production Possibilities Curve olarak da kısaca şöyle PPC olarak da görebiliriz.
Hı hı. O C curve yani hocam.
Yani evet, frontier yerine F'nin yerine curve de denilebiliyor eğri olarak. Onu da bilelim arkadaşlar. Ve son olarak bu eğrinin üzerindeki noktalar grafiksel olarak neyi ifade ediyor onu da anlayalım. Şöyle mesela eğrinin üzerindeki bir noktası. Bu bir noktası şu demek.
Bir noktasını arkadaşlar bakın şöyle şu yatay eksene doğru indirdiğim zaman ne kadar A malı ürettiğini görürüm. Bir noktasındaki A malı üretimi şu kadar. Şuraya A1 diyelim.
Hı hı.
Bir noktasındaki B malı üretimi ne kadar diye sorduğumda onu da arkadaşlar şöyle B eksenine doğru çekeceğiz. Orada B1 diyelim. Birinci noktanın A miktarı ve B miktarı olarak düşünebiliriz bunu. İkinci noktanın A ve B miktarı ne kadar diye sorduğum zaman, evet arkadaşlar, grafiği yavaş yavaş okumayı, yani grafiği yorumlamayı anlıyoruz. İkinci noktada A üretimi şöyle aşağı doğru yatay eksene doğru geldik. A2 kadar ve B ürünün üretim miktarı da şöyle B2 kadar. Hatta dikkat edersek hocam A noktasından, özür dilerim, birinci noktadan ikinci noktaya geldiğimizde A üretimini arttırdık. Ama B üretimini ne yaptık? Şöyle düşürdük. Aşağı doğru geldiğimiz için arkadaşlar bu tarafa doğru düşürdük. A'nın ikisini ise arttırmıştık 1'den 2'ye geldiğimizde.
Evet.
Üçüncü noktada da A şu kadar, B şu kadar. Yani bu noktaların neyi ifade ettiğini de grafiksel olarak biliyor olmamız lazım. Çünkü sorularda bunları göstereceğiz bu şekilde. Toparlayacak olursak arkadaşlar, PPF eğrisinin üzerindeki her noktaya efficient nokta diyoruz. Yani kaynaklar tamamen kullanılarak üretilebilecek noktalardan herhangi bir tanesi bu PPF'in üzerindeki tüm noktalar. PPF'in dışındaki bir nokta, burada 4 noktasını örnek vermiştik. Üretimin mümkün olmadığı ve not feasible olarak ifade ediliyordu. Ve PPF'in içerisinde kalan noktalar içeride kaldıysa üretim mümkün, feasible diyorduk. Fakat kaynaklar tam etkin kullanılmadığı için, çünkü sınırda değil, eğrinin üstünde değil yani, not efficient diyorduk. Evet, sınavlarda karşımıza gelebilecek önemli bir kavram olduğunu hatırlatalım PPF'in ve bu PPF ile ilgili diğer hususları arkadaşlar bir soru üzerinden anlamaya çalışalım. Evet, hemen sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu arada soru çözümünde bize yardımcı olacak bilgileri şuraya özet halinde ben yerleştirdim. Az önce anlattığım bilgilerin özeti aslında bu PPF ile ilgili. Şimdi dikkat edecek olursak soruda her bir soruyu PPF'in grafiğinde kullanarak cevaplamamızı istiyor. Production Possibilities Frontier'ın grafiğinde kullanarak şu A, B, C sorularına cevap ver diyor. Hemen A şıkkına bir bakalım.
A şıkkında PPF nasıl dışarı doğru shift eder? Aslında PPF'in dışarı doğru shift etmesi şu demek arkadaşlar. Mevcut PPF'imiz şuysa bunun aynen paralel bir şekilde dışarı doğru gelmesi demek. Yani PPF'in genişlemesi demek de diyebiliriz kısaca. Cevabı şurada görebilirsiniz. Üretim imkanları eğrisi maksimum üretilebilecek ürünlerin sınırını gösteriyordu bize. Ve bu sınırların genişleyebilmesi için ne olması lazım? Üretimi ne etkiliyordu? Bakın ben size şurada yazmıştım. Üretimi teknoloji ve şu inputlar etkiliyordu. Aslında bu inputların şuraya da not olarak yazalım. Diğer bir ismi, üretimde kullanılan unsurların diğer bir ismi Factors of Production. Yani şöyle bir cevap verilebilir. Teknolojide bir ilerleme ya da Factors of Production'da bir artış varsa, kaynaklarımızda bir artış varsa, teknolojide de bir artış olabilir. Tekrardan söylüyorum. Doğrudan bu sınırlarımızın genişlemesine sebep olacaktır üretim sınırlarımızın. Yani dışa doğru kaydıracaktır PPF'i. O zaman cevabımızı çok net şu şekilde verebiliriz. Önce PPF'in dışa doğru nasıl shift ettiğini bir grafikle gösterelim. Şöyle arkadaşlar, hemen grafiği çizerken eksenlere iki ürün ismi koyalım. Soruda ürünlerin ismi verilmediği için X ve Y diyebiliriz. Siz A ya da B diyebilirdiniz, fark etmez. İlk PPF'imiz şuysa, bu arada arkadaşlar dikkat ederseniz PPF'i nasıl çizdim? Konkav çizmemiz gerektiğini bileceğiz bir kere. Onu bir düzgün çizmemiz gerekiyor. Sonra da dışarı doğru kaydırırken şöyle bir yöntem uyguladık. Yani aslında PPF, ilk PPF bu iken PPF 1 diyelim. Şu da ikinci PPF'imiz dışarı doğru kaydığında bu hale geldi. Ve sonrasında bunun sebebini söyleyelim. Nasıl olabilir böyle bir şey? Az önce söylemiştim. Teknolojide ya da Factors of Production'da bir artış meydana gelirse bu durum gerçekleşebilir. Hemen yazalım onu. If technology improves, yani teknoloji gelişirse ya da or Factors of Production artarsa, ki bu Factors of Production neydi? Parantez içerisinde de yazalım onu. K, H, L, N demiştik. Bunlardan herhangi bir tanesinde artış olursa PPF will shift Outward diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi B şıkkına geçecek olursak. B şıkkında diyor ki bu durumun sonucu nedir? Aslında bu neyi ifade eder diyor. PPF'in genişlemesi neyi ifade ediyor? Burada bir ekonomik tabir kullanmamızı istiyor. B şıkkında arkadaşlar şunu yazacağız aslında. Bu durum PPF'in şöyle sağa doğru kayması ekonomik büyüme anlamına geliyor. Yani arkadaşlar bu durum economic growth'u ifade eder diyeceğiz. This situation, şu yukarıdaki şekilde economic growth'un PPF ile gösterilen halidir. Yani size economic growth çizin dediği zaman aslında söylediğim gibi şu yukarıdaki grafiği çizeceksiniz. PPF ile economic growth'u göster dediği zaman zaten A şıkkındaki şekli çizmemiz gerekiyor. Ben şimdi B şıkkında bu durumun economic growth olduğunu belirteyim. This situation is called, şöyle ifade edilir diyorum. Economic growth olarak ifade edilir. Peki Metin Hocam, şöyle bir soru sorsam, ekonomideki küçülme, büyüme değil de küçülme nasıl meydana gelebilirdi?
PPF içeri doğru shift hocam sana.
Aynen böyle dışa doğru değil, içe doğru gelseydik arkadaşlar, PPF bu tarafa doğru gelseydi ekonomide bir küçülmeyi ifade edecekti. Biz de C şıkkında dikkat ederseniz buna benzer bir şey sormuş. Diyor ki PPF'in invert olma ihtimali var mı? Aslında burada istenen cevap invert olduğu zaman teknolojide bir gerileme ya da factors of production'da azalma olduğunu söyleyeceğiz. Tabi grafikte de bunu nasıl içe doğru shift ettiğini göstereceğiz. Bunun da bir örneğini verebilirsek soruya net bir cevap vermiş oluruz. Hangi durumlarda bu gerçekleşir Metin Hocam? Örneğin burada büyüme dedik ki şu şekilde gerçekleşir. Bunlarda bir artış varsa nüfusta, işte teknolojide vesaire bir artış varsa gerçekleşir.
Evet.
Deprem ya da doğal felaketler buna en güzel örnektir arkadaşlar. PPF'in içe doğru gelmesine. Çünkü neden? Factors of production azalacaktır. Örneğin fabrikalar yıkılacaktır, işte nüfus azalacaktır, labor sayısı azalacaktır gibi. İstenen cevap şu. Önce grafikle içe doğru shift etmesini gösterelim. İlk PPF'imiz o. Bakın ikinci PPF'i içe doğru çizdim. Şöyle okla göstereyim. İlk PPF bu. İkinci PPF bu. Şöyle azaldığını, yani sola doğru kaydığını da gösterdik. Devamında da şunu yazacağız. Yukarıdakinin tam tersi ifadeyi yazacağız. Eğer teknoloji gerilerse, if technology And ve Factors of Production, yukarıda bahsettiğimiz Factors of Production, bunlarda bir azalma meydana gelirse arkadaşlar, decreases, PPF will shift inward. Bunu da bir örnekle açıklayalım. Hani böyle bir şey mümkün mü diye sormuş. Örnek, deprem olursa böyle bir şey mümkün olabilir diyelim. Ya da herhangi bir doğal felaket. Cevapta bunları yazmamız arkadaşlar bizim için yeterli olacak. Şunu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Bir ekonomik büyüme varsa ya teknolojide ya da Factors of Production'da bir artış vardır. O da PPF'i sağa doğru kaydırır. Tam tersi de mümkün. PPF'in içe doğru kayması. Bu da dediğim gibi Factors of Production'da azalmaya sebep olacak bir deprem ya da doğal afetle mümkün olabilir. Evet, Gökhan Metin olarak diğer derslerde görüşmek üzere diyoruz.